Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz Erzurum yöresine ait ayran aşı çorbası yapacağız. İlk önce malzemelerimi sayayım. Bir kase yoğurt, bir kase haşlanmış aşurelik buğdayım var. Bir yumurta sarım, üç yemek kaşığı ise unum var. Bir de aşotum var arkadaşlar. Bu e, normalde ne diye satılıyor? Kişniş diye satılıyor pazarlarda, marketlerde. Ama bizim yöremizde aşotu deniliyor. Bunu çorbayı piştikten sonra koyacağız. Çorbamızın meyanesini yapalım. Şöyle bir kase yoğurdumuz vardı. Yoğurdumuzu ekliyorum. üç kaşık unumuz. Bir tane yumurta sarısı. Ve bir su bardağı da ılık suyum var arkadaşlar. Yoğurdumuz kesmemesi için ılık su kullanıyoruz. Evet, güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ve çorbamızın meyanesi hazır arkadaşlar. Şimdi çorbamızı yapmaya geçebiliriz. Evet, şimdi ince bir süzgecimiz var arkadaşlar. Onu alıyoruz. Şöyle hazırladığımız meyaneyi süzgeçten akıtıyoruz. Şimdi meyanemizi tenceremize aldık. Üzerine aşurelik buğdayımızı ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım ve suyunu ekleyeceğiz. E şimdi bir bardak daha su ekliyorum arkadaşlar. Kıvamına göre arkadaşlar su ekleriz. Kaynamaya, çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar ama ağzını kapatmayacağız. Çünkü ayranlı aşının ağzı kapanmıyor. Şimdi arkadaşlar çorbamı beş dakika kaynattım. beş dakika böyle beş dakika kadar böyle fokur fokur kaynadı. Hiç altını kısmadık. Ağzı da zaten açık. Kıvamını da kendimize göre ayarladık. Bu sizin damak tadınıza kalmış. Hani eğer koyu seviyorsanız daha az su koyabilirsiniz. Koyu sevmiyorsanız, hani sıvı seviyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tuzunu ekleyeceğim. Şöyle üç çay kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Ve bu esnada aşotusunu ekleyeceğim arkadaşlar. Altını kısacağım. Ve aşotusunu ekliyorum. Dondurucuda muhafaza ediyoruz aşotuyu. Oradan çıkardık. Şimdi sadece aşotunu şöyle hafif bir rengi dönene kadar kaynatacağız. Yani bir dakika falan.
Evet, çorbamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim kıvamını. Kıvamı da bu şekilde oluyor. E, denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.